Deniz kızı. Anne balık şaşırı kalmış. Çok kızmış küçük küçük kara balık. Ah yazık, neyse. Onu bu düşüncelerden ne yapmışsa ne etmişse vazgeçirememiş. Çünkü kara balık kararlıymış. Bu dar dereden kurtulmak, evreni keşfetmek ve her şey hakkında bilgi sahibi olmak istiyormuş. Çaresiz, çaresiz kalan annesi küçük kara balığın düşüncelerini komşusuna anlatmış. Komşu balık girer. Anne balık. Ya komşum, işte böyle biricik yavrumun günün birinde bana böyle kafa tutacağı hiç aklıma gelir mi? Bunun aklını çelen bir biri var kesin. Kim olduğunu bir bilsem var ya, ah elimde. Komşu balık. Ay komşum, bu işin arkasında kesin o kıvrım kıvrım sümüklü böcek vardır. Attım gibi eminim. Tabii ya, durmadan ev durmadan evladımın yanına sokuluyor pis böcek. Komşu balık. Pardon, kara balık. Neden olmasın? Düşman oldukları da duyulmuş şey değil. Dost olmamız için cinsimizin, şeklimizin, rengimizin aynı olmasına gerek yok ki. Komşu balık. Sen ne zaman bilim adamı oldun da böyle filozof gibi konuşuyorsun? Bize akıl vermeye kalkıyorsun. Bak bu zehirli düşünceleri o sümüklü böceğe götürmeyi kes artık. Bunlar sizin dediğiniz gibi zehirli düşünceler değil. Kimseden akıl aldım falan da yok. Dostuna kızmayın. Benim kendi beynim var. Düşünebilirim. Gözlerim de var. Kendimi görebilirim. Ve bu gözlerin günün birinde açıp hepinizi yaşlandığında hala aynı bir balık olduğunu ve hiçbir şeye yaramadığınızı göster- görmek istiyorum. Sağa sola boş boş dolaşmak nedeni olmadan mutlu olmak istiyorum. Komşu balık. Şu haylazlıklarını seyrettiklerine de bakın. Yetişin komşular. Ve böylece Uras yine yerini unutmuştur. Tamam, buradayız. Okey.
Aramızda tehlikeli düşünceleri olan bir balık var. Diğer balıklar girer ve dans başlar. Bize hareket edemezsin küçük. Söylediklerini hoş göreceğimizi sanma. Bu çocuk, bu çocukça hayallerinin peşine takılmaktan iyi edersin. Senin aklını başına getirmem gerek. Balıklar. Aklını başa getir. Aklını başa getir. Aklını başa getir. Aklını başa getir. Dört kez. Komşu balık. Şimdi giderse ve sonra pişman olursan seni arabaya almayız. Şimdi gitmekten vazgeçme, vazgeçersen senin çok açı, çok akıllı bir küçük balık olduğuna inanacağız. Çünkü dünya dediğin yer burası. Başka bir dünya yok. Balıklar. Başka bir dünya yok. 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 Hep tekrar etmeyin be. Karabalık. Beni anlayın dostlarım. Bunu yapmak zorundayım. Benimle gel gelmediğinizi için size kızmıyorum. Sadece cesaretiniz yok. Hiç olmazsa beni anlamaya çalışın. Dünyada neler var, neler yok görmek istiyorum. Balıklar.
Komşu senden de hiç yetiştirememişsin çocuğunu. Şimdiye kadar kimlerle komşuluk yapmışım da haberim yokmuş.
Çıkarlar. Anne ile küçük balık kalır. Anneciğim, sen ona kulak asma. Beni anlayacağına inanıyorum. Ve unutma ki seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum biricik yavrum. Aslında bir balık olarak başının çaresine bakacak yaşa, yaşa geldin. Sadece başına bir şey gelmesini istemiyorum. Ama madem öyle karar verdin, ne kadar uğraşsam da seni vazgeçirmeyeceğim. Umarım mutlu olursun. Kendine dikkat et. Hoşça kal anneciğim. Vedalaşırlar. Anne balık çıkar. Kara balık yol alırken müzik başlar. Ve kurbağalar girer. Dans ederler. Hey!
Şu gelen tipsiz yaratılığa da bakın hele.
İkinci kurbağa.
Iy, ne kadar da çirkinmiş.
Kurbağa. Bleh! Midem bir fena oldu bunu görünce. Hey, kendinize gelin. Ne biçim konuşuyorsunuz siz? Benim adım bu değil, küçük karabalık. Sizi de ta- sizi de tanıdım. Kendinizi de tanışalım, kendinizle de tanışalım bari. Birinci kurbağa. Kurbağa.
Bizler kurbağayız kurbağacık.
İkinci kurbağa.
Üstün yaratık. Üstün yaratıklarız azıcık.
Üçüncü kurbağa.
Ay! Dünyanın hiçbir yerinde bizim gibi güzelim güzelliğini bulamazsın.
Birinci kurbağa. Bizler hepsi soylu, üstün, yakışıklı, güzel, nezih çocuklarız. Kurbağacıklarız. Karabalık. Ne kadar da kendinizi beğenmişsiniz. Birinci kurbağa.
Sen ne arıyorsun peki bu gölde? Senin gibi çirkine daha önce hiç rastlamadık.
İkinci kurbağa. Kesin yolunu kaybetmiştir aptal balık. Üçüncü kurbağa. Ya da belki güzellik salonu arıyordur. Gerçekten gördüğüm en bencil, en kaba, en şımarık yaratıklarsınız. Ama size kızmıyorum. Çünkü bilgisizlikten böyle sö- söylüyorsunuz. Birinci kurbağa.
Ne? O bize cahil mi diyorsun sen? Ne o? Bize cahil mi diyorsun sen? Anne!
Tabii bilgisiz olmazsanız bu evrende nice güzel, nice değişik yaratıklar olduğumuzu bilirdiniz. Kurbağa, üçüncü kurbağa. Neredeymiş o güzel yaratıklar? Biz annemize babamızdan başka güzel görmedik hiç. Öyle değil mi? Anne! Karabalık. Görmezsiniz tabii. Bu küçücük gölden dışarı çıktınız mı hiç?
Yo!
Karabalık. Elbette. Dünya buradan ibaret mi sandınız? Birinci kurbağa.
Olmaz öyle şey.
İkinci kurbağa.
Sen aklını kaçırmış olmalısın.
Üçüncü kurbağa. Ya bırak. Hepsi bıraklar. Bırak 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 bırak. Karabalık. Aklımı falan kaçırmadım. Biraz araştırıp öğrenseydiniz bu kadar kendinizi beğenmiş ve cahil hissetmezdiniz. Anlaşılan anneniz sizi birazcık fazla şımartmış. Birinci kurbağa.
Bize şımarık dedi.